Evet Yasemin Hanım. Kuzum benim. Nasılsın? He. Bu ne kızım, bak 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 bak. Hareketler. Konuştur konuş.
Tamam. Ben sesini çıkar. Yasemin, kızım, aşkım, kızım. Ne yaptı baba bugün sana? Kucağına mı aldı? Seninle konuştu mu baba? <laughs> Kameraya bakıyor çocuk. Kızım, canım. Ne yaptı baba? Baba seninle konuştu mu? Öptü mü? Sevdi mi seni? Ha? Ellerin soğumuş kızım. Dikkatini mi çekiyor onun ışığı senin? Fındık kızım, onun ışığını kapatsaydın he.
Işık yanıyor mu?
Ona bakayım. Yasemin.
Karanlık ya.
Yasemin. Hani kızım, hani ne diyorduk seninle? Baba bizi nereye götürecek yarın? Çarşıya mı götürecekmiş? He mi kızım? Ciddileşiyor ya o kamerada.
Neneye mi gideceğiz kuzum benim he? Neneye gidek mi kuzum? He? Fıstık. He, yarın neneye gidek değil mi kuzum benim? Dedeyi de görek mi? Dedeyi görmeyeceksin mi?
Sobayı ittir ya, elleri soğumuş.
Kuşum. Minik kuşum.
Üstümüzü değiştirelim mi kızım? E, ama olmuş üstümüz. Kızı. Çocuk üşüdü.
Evet, orada üşüdü çocuk.
Hmm.
Açılması lazım.
Sen Bu eli ağza götürmeye çalışıyorsun ama gitmiyor. Bu el yasak. Kevireceksin değil mi onu sen? Hadi kızım az kaldı, kalkıp yürüyeceksin hadi. Gel. Gel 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 gel. Gel hadi. Hadi kızım. Minik kuş. Minik kuş. Tatlı kuş. Senin gülücük atmaz oldun. Sen niye gülmüyorsun anneye? Değil mi fındığım? Onun dikkat nasıl çekti dikkatini öyle? Uyku geldi.
Sıcakta şimdi şu şey yaptı ya.
Hmm. Elleri falan soğuk ama olsun.
Kuzum. Allah. Allah. Hadi bak bunları ben sonra sana seyrettireceğim tamam. Hani bir şeyler söyle kuzum. <clears throat> Hadi canım bir şeyler söyle. Ha. Hadi canım. Sen seyredeceksin sen büyüyünce. Annen
<laughs> Ben bunu silerim ki. <laughs> İğrenç ya. Ne diyor kızım baba? Ne diyor babacık? Baba ne diyormuş? Emi aşkım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Altına çok belki güler. Aba çocuğun bacağı üşümüş.
Emine.
Kızım da yine.
Şeyde dop dolu herhalde. Bezi de.
Yok o kadar değil de. Doluymuş. Bak. Kalkışı. Bak bak bak.
Maşallah maşallah kuzum maşallah.
Oo kızım ne yapıyorsun?
<laughs> Maşallah kuzum maşallah.
Yeter kız, yat kız. Yat kız. <laughs> Allah'ım esirgesin.
<coughs> Altı dakika oldu kız.
Babası bez ver oradan. Bez ver oradan oradan oradan. Allah'ına kurban, yaradana kurban. Fındık kızım benim. Fındık kızım benim. Şeker kurdum benim. Şeker topağım. Çocukta şey yok.
Bak bak ayakta.